Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hilal Hattı'nın kutu açılımını yapacağız. Hilal Hattı bir Türk tarihi strateji oyunu. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ee, dokuz yaş üstü, hemen şurayı inceleyelim. dokuz yaş üstü oynanıyor. iki altı kişi arasında oynanabiliyor. Aile oyunu ve kırk beş altmış dakika yazmışlar ama bu oyun arkadaşlar beş saat sürebiliyor. Evet, hemen kutuyu biraz da şöyle bakacak olursak yine aynı şeyler burada. Biraz da arkasına bakmadan önce şurayı göstermek istiyorum. Şurada da karakterler gösterilmiş. İşte burada karakterlerimiz var. Hemen arkaya bakıyoruz. Arkada bir yazımız var. Kılıçlar kuşanıldı, toplar döküldü, yelkenler açıldı, demirler dövüldü. Sancaklar önde, yiğitler arkasında, tarih Türk beyleri için hazır diyor. Burada da yine kültür kartları, böyle şeyler, ne bileyim zarlar, akçeler gibi şeyleri göstermiş yine. Hemen hemen kutumuzu açalım. Kutumuzun içinden haritamız çıktı. Hemen öncelikle haritayı incelemek istiyorum. Evet, haritamız katlanabilir. Görmüş olduğunuz gibi hemen açılıyor şu şekilde. Haritayı da size doğru çevirecek olursam. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada birçok işaret var. Ama bunlar kafanızı karıştırmasın. Gerçekten yani bu oyun karmaşık, gerçekten çok karmaşık ama e, oynadıkça alışıyorsunuz. Alıştıkça daha kolay geliyor. Mesela ben bu oyunun nasıl oynandığı videosunu da çekeceğim, merak etmeyin. Mesela şu, bu, şu bayraklar ne anlama geliyor? Buradaki bayraklar, şu semboller ne anlama geliyor? E, nasıl oynanıyor? Hepsini, tüm e, şeylerin görevini anlatacağım. Hemen şöyle toplayalım. Bakın çok kolay bir şekilde topladım. Ee, şimdi bir tane oyuncu yardım kitapçığımız çıkıyor. Bir tane de turda yapılanlar. Şimdi öncelikle bunları göstermek istiyorum. Bu oyunu ben daha önce birkaç kere oynadım. O yüzden ilk geldiği gibi değil. Yani ilk geldiğinde farklı oluyor mesela. Onları da şey yapacağım. Mesela Hilal, Hilal Hattı oyuncu yardım kitapçığımız çıkıyor. Burada birçoğu şey anlatılıyor ama her şey tam olarak anlatılmıyor. Kafanızda bazı yerlerde anlamıyorsunuz yani. Mesela burada anlatmış birkaç bir şey. Bakın burada. Yani bu kitapçı okuduğunuzda bayağı bir anlıyorsunuz yani. Ama birkaç yeri de anlamadığınız oluyor tabii ki. Mesela burada da gelişmiş oyun e, şeyi var. Gelişmiş oyun. Burada yerel isyanlar, dış mihraklar, isyan modülleri falan var. Evet, kitapçığımız bu kadar. Bu, bir de turda yapılanların, e, yapılanlar bölümümüz var. Turda yapılanlar bölümünde hilal hattı kolay kurulum diyor. Ardından e, vergi almak mesela, birlik bakım giderleri gibi. Turda yapacağınız, yani turda neler yapacağınızı burada size anlatmış.
Evet, e, bu oyunu daha önce oynadığımı söylemiştim. Normalde bu şekilde gelmiyor size bu. E, görmüş olduğunuz gibi sadece şu şeyler geliyor. Şu şeyler. Zarlar gelmiyor yani bu pakette. Sadece şunlar geliyor. Zarlar bu pakette geliyor. Fakat ben e, dedim zarları koyduktan sonra e, bulamadım. Yani şu e, bu pulları çıkarttıktan sonra nereye koyacağımı bilemediğim için buraya koymaya karar verdim. Ee, ama buraya koyma, koyduktan sonra sığdı. Ben de bunları buraya koydum. Görmüş olduğunuz gibi. Şey açık kalmış. Evet. İsyancı şeylerimize bakalım. Hemen. İsyancı kartlarımız bu şekilde böyle. Bunların ne işe yaradığını oyun nasıl oynanır bölümünde anlatacağım. Evet, diğer şeylerimize geçelim. Evet, pullarımız zaten gösterdim şu şekilde böyle. Burada da zarlarımız var rengarenk, görmüş olduğunuz gibi. Bunlar e, rengarenk olmaları ne işe yarıyor gibi. Bunlar ne işe yarar? Çoğu şeyi zaten e, anlatacağım nasıl oynanır bölümünde. Evet, burada akçelerimiz var. Gerçekten akçelerimiz de tüm hilal hattı eşyaları gibi çok kaliteli. Hemen akçeyi göstereyim. Bakın. Çok sağlam. Şöyle yapıyorum, yamulmuyor bile. Ama çok inceler. Bakın şöyle ince. Ee, hilal hattı şurada birlik kartlarımız var. Hemen onları da göstereyim. Evet, burada birlik kartlarımız var. Bu şekilde. Bunların hepsini tek tek gösterecek olursak. Ee, en basit askerimiz Peyk. Ee, tabi bu kartlardan bir tane yok. Bir sürü var. Mesela Peyk'ten dokuz on tane var mesela. Yani atıyorum. Peyk en basit ünite, en basit asker diyeyim. Sonra akıncımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra solağımız var. Sonra yeniçerimiz var. Bakın. Bunlar tabi kültür istiyor mesela. Onları da ne işe yaradığını göstereceğim. Sadrazam, cebeci, topçu, evet, denizci, akıncı deli, şöyle göstereceğim. Denizci, akıncı deli. Sonra tüfekli yeniçerimiz var, padişahımız var, akıncı delimiz var, sipahi, tımarlı sipahi, Tatar askeri. Ee, bunlardan birini galiba göstermiştim ama bir daha göstereyim dedim. Ee, evet, diğer kartlarımıza geçelim.
E, kartlardan önce şunları göstereyim. Pullar ilk olarak bu şekilde geliyor. E, böyle bastırarak hemen çıkıyor yani. E, çok kolay bir şekilde çıkıyorlar. Evet, burada bir tane isyancı kartımız kalmış. Burada da oyuncu tablolarımız var. Burada askerlerimizi falan buraya koyuyoruz. Şu bayağı bir kalmış. Evet, yeşil ordunun var. Mavi ordunun var. Pembe ordunun var. Burada e, mavi renk koyu mavi renk olarak göstermiş ama aslında bu moru temsil ediyor. Bu renk hatası. Ayrıca şurada turuncu olarak göstermiş. Bunun da pembe olması gerekiyor. Birkaç basit e, renk hataları var ama bunlar oyun oynanışını etkilemiyor. Şöyle kırmızı, sarı. Bu da hangi oyuncu nerede başlarsa daha iyi e, başarı elde edebileceğini, başarı kartlarını alabileceğini gösteriyor. Bunu da göstereceğim oyun nasıl oynandığı bölümde. Kültür kartlarımız var. Kültür kartlarımızı gösterelim. Kültür kartlarımızı bu şekilde hemen göstereyim. Şöyle. Medrese var. Tabii kültür kartlarından bir sürü olduğu için birkaç tane gösterebileceğim. Lale Devri, Elçi Caz. Şu yıldızlar çok e, özel kartlar oluyor. Kütüphane, matbaa, medrese var yine, tımar, ahilik, teşkilatı, hastane. Bunlar size kültür de kazandırabiliyor. Farklı özellikler de verebiliyor. Kültür kartlarımız da böyle. Aslında kültür kartlarından bir sürü çeşit var. Bir sürü ama zamanımız yetmez yani onların hepsini göstermeye. Son olarak başarı kartlarımız kaldı. Bunlar da bu şekilde. Başarı kartları da işte ne bileyim yer fethettikçe şey oluyor. Bunları da göstereceğim. Merak etmeyin oyun nasıl oynanır bölümünde. Hilal Hattı bu kadardı arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel bir oyun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.